Kanal Urfa hafta sonu ana haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil kırk altı ilde düzenlenen Narko Güç kırk iki operasyonlarında bir ton üç yüz kırk kilogram uyuşturucu maddenin ele geçirildiğini açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunların satışını yapanlarla sokak satıcılarına yönelik Şanlıurfa dahil kırk altı ilde Narko Güç kırk iki operasyonu düzenlendiğini duyurdu. Yerlikaya paylaşımında kırk altı ilde düzenlenen operasyonların Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri ve İl Jandarma Komutanlıklarında görevli üç yüz otuz iki ekip, bin üç yüz yetmiş beş personel, bir hava aracı ve on dokuz narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla gerçekleştirildiğini belirtti. Narkogüç kırk iki operasyonunda bir ton üç yüz kırk kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi ve üç yüz altmış dört zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı.
Şanlıurfa'da yaklaşık sekiz ay önce kullandığı otomobilin sulama kanalına devrilmesi sonucu eşi ve beş çocuğu hayatını kaybeden şahıs, birden fazla kişinin ölümüne sebebiyet vermek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'da yaklaşık sekiz ay önce eşi ve beş çocuğu hayatını kaybeden şahıs birden fazla kişinin ölümüne sebebiyet verme suçundan tutuklandı. Olay altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Şanlıurfa'da meydana geldi. Hasan Çetin'in kullandığı otuz bir B yedi bin sekiz plakalı otomobil misafirlik için gittikleri kırsal mahalleden dönerken Göbeklitepe yolu üzerinde bulunan sulama kanalına devrildi. Otomobilden çıkan sürücü Hasan Çetin hafif yaralı olarak kurtulurken eşi otuz bir yaşındaki Özlem'le çocukları on bir yaşındaki Asmin, dokuz yaşındaki Aysun, beş yaşındaki Ecem, dört yaşındaki İbrahim ve bir yaşındaki Müslüm ise boğularak hayatını kaybetti. Hastanedeki tedavisinin ardından gözaltına alınan Hasan Çetin ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Eşi ve beş çocuğu ölen Hasan Çetin bu süre içerisinde başka bir kadınla evlendi. Hayatını kaybeden Özlem Çetin'in ailesi bir televizyon programına katılarak olayın kaza olmadığını iddia etti. İddialar üzerine harekete geçen polis ekipleri Hasan Çetin'i gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıs nöbetçi mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Soruşturmayı derinleştiren güvenlik güçleri yeni deliller elde ederek Hasan Çetin'i dün gece saatlerinde savcılığın talimatıyla yeniden gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şahıs birden fazla kişinin ölümüne sebebiyet vermek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Evet, teknik problem nedeniyle ekrana getiremediğimiz haberle devam edeceğiz. Şanlıurfa'da eylem hazırlığındaki terör örgütü P K K ve K C K üyesi terörist düzenlenen operasyonla yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı istihbarat ve terörle mücadele ekipleri Suriye'den Türkiye'ye kaçak yollarla giriş yapan bir teröristin yakalanması için çalışma başlattı. Çalışma çerçevesinde özel harekat polislerinin destek verdiği ekipler Haliliye ilçesine bağlı Mimar Sinan Mahallesi'nde bir adrese operasyon düzenledi. Operasyonda sansasyonel eylem hazırlığındaki terör örgütü P K K Y P G üyesi bir teröristle teröriste yardım ve yataklık yapan bir şüpheli yakalandı. Adreste yapılan aramada iki tabancayla bir miktar uyuşturucu hapla çok sayıda örgütsel döküman ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Uluslararası casusluk faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde İsrail İstihbarat Servisi Mossad'a çalıştıkları iddia edilen ve adliyeye sevk edilen şüphelilerden on beşi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından uluslararası casusluk faaliyetlerinin tespit ve deşifre edilmesine yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde Türkiye'de ikamet eden Filistinli ve İsrailli ailelerle aktivistler başta olmak üzere yabancı uyruklulara yönelik İsrail İstihbarat Servisi Mossad adına uluslararası casusluk faaliyetleri içerisinde olabileceği belirlenen kırk altı şüpheliye operasyon düzenlenmişti. otuz dört şüpheli ise geçtiğimiz günlerde yapılan operasyonlarla gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edildi. Burada savcılık işlemleri tamamlanan yirmi altı şüpheli askeri ve siyasal casusluk suçundan tutuklama talebiyle nöbetçi hakimliğe çıkarıldı. Diğer sekiz şüphelinin ise sınır dışı edilme işlemlerinin gerçekleştirilmesi için İl Göç İdaresi'ne teslim edileceği öğrenildi. Sevk edilen yirmi altı şüpheliden on beşi çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer on bir şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Şanlıurfa'da polis ekipleri tarafından okul çevrelerinde gerçekleştirilen uygulamalarda aranan altı şüpheli yakalandı, on araca yüz otuz sekiz bin sekiz yüz kırk beş lira para cezası uygulandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri okul çevrelerinde güvenliği sağlamak amacıyla şok uygulama gerçekleştirdi. Uygulamada şüpheli bin yüz otuz beş kişi kimlik kontrolünden geçirildi. üç yüz altmış dört araç durdurularak arandı. Yapılan kimlik taramalarında altı aranan şüpheli yakalandı. on araca ise yüz otuz sekiz bin sekiz yüz kırk beş T L para cezası kesildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Bir kaza haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da gıda ve mısır yüklü iki tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada biri çocuk, iki kişi hayatını kaybetti. Feci kaza sonrası Şanlıurfa Gaziantep karayolu trafiğe kapandı. Kilo, kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Şanlıurfa'da gıda ve mısır yüklü iki tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada biri çocuk, iki kişi hayatını kaybetti. Kaza Şanlıurfa-Gaziantep Karayolu'nun on ikinci kilometresinde meydana geldi. Halil Akay idaresindeki mısır yüklü altmış üç K sekiz bin yirmi iki plakalı tırla sürücüsü belirlenemeyen gıda malzemesi yüklü sıfır bir Z iki bin dört yüz doksan plakalı tır kafa kafaya çarpıştı. Yaşanan feci kazada tır sürücüsü Halil Akay olay yerinde hayatını kaybederken on dört yaşındaki Faruk Alkan ve Halil Alkansa ağır yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine giden yüz on iki acil servis ekiplerince ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan Faruk Alkan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kaza sonrası tek şeritli yol çift yönlü olarak trafiğe kapandı. Kilometrelerce tır ve araç kuyruğu oluştu. Kazaya karışan tırların yoldan kaldırılma işlemleri güvenlik önlemleri altında vinç yardımıyla sürüyor. Yaklaşık beş saattir kapalı olan yol nedeniyle birçok öğrencinin açık öğretim sınavlarına geç kaldığı bildirildi. Yaşanan feci kaza ve kilometrelerce araç kuyruğu havadan drone'la görüntülendi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz yetmiş dört yolcusu bulunan uçağın sefer sırasında basıncın düşmesi sonucu acil çıkış kapısı on altı bin fit yükseklikte patladı. Olayda yaralanan olmazken yolcu uçağı Portland'a acil iniş gerçekleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Oregon eyaletine bağlı Portland'dan Kaliforniya eyaletinde bulunan Ontario'ya sefer gerçekleştiren yolcu uçağında korku dolu anlar yaşandı. Alaska Hava Yolları'na ait yolcu uçağında basıncın henüz belirlenemeyen bir nedenle düşmesi sonucu acil çıkış kapısı on altı bin fit yükseklikte patladı. Uçak içinde basıncın düşmesiyle oksijen maskeleri açılırken yolcular sakinliğini korumayı başardı. Ekim ayında havayollarına teslim edilen Boeing yedi yüz otuz yedi MAX dokuz yolcu uçağı yüz yetmiş yedi yolcusu altı mürettebatıyla acil iniş için Portland'a dönmek zorunda kaldı. Uçak Portland'a başarılı bir şekilde iniş gerçekleştirdi. Federal Havacılık İdaresi tarafından yapılan açıklamadaysa mürettebatın bir basınçlandırma sorunu yaşandığını bildirdiği aktarılırken olaya ilişkin soruşturma başlatıldığı kaydedildi.
Kara kış yavaş yavaş yüzünü gösteriyor sayın seyirciler. Birçok bölgede kardan dolayı yollar kapandı. Bazı bölgelerde ise karla mücadele yapılıyor.
Ülkemizde karlar eskisi gibi yağmaz. Maşallah Başkale'de arabalar karlar altında kalacak kadar yağdı maşallah.
Kara kış yavaş yavaş yüzünü gösteriyor. Van'ın Başkale ilçesinde etkili olan kar yağışı nedeniyle araçlar kara gömüldü. yirmi yedi yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Burası Bitlis. Bitlis'te altı katlı binanın çatısında biriken kar kütlesi şelale gibi caddeye aktı. Saniye saniye görüntülenen olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Hüsrevpaşa mahallesindeki altı katlı bir binanın çatısında biriken karlar bir anda şelale gibi caddeye aktı. Çatıdaki karların aşağı düşmesi sırasında etrafta kimsenin olmaması muhtemel bir kazayı önledi. Burası da turizm merkezi Erciyes. Türkiye'de kış turizminin önemli merkezlerinden olan Erciyes Kayak Merkezi'nde kayakçılar pistleri dolduruyor. Türkiye'nin önemli kış merkezlerinden olan Erciyes Kayak Merkezi'nde sezonun açıldığı Tekirkapı'da kayakçılar pistleri boş bırakmıyor. Hem yerli hem de yabancı turistler yoğun ilgi gösterdikleri Erciyes Kayak Merkezi'nde kış sporlarını yaparken diğer yandan da Erciyes'in temiz havasının ve manzarasının tadını çıkarıyor.
Kayseriliyim. Karın yağmasını iple bekliyoruz. Yaz bitsin, kar yağsın, biz de Erciyes'e gelelim. İple çekiyoruz. Nefes alıyoruz burada. Sürekli geliyorum, evet sürekli. Yapıyorum. Bugün hazırlanmadım ama yapıyoruz.
Ee, bütün halkımızı buraya davet ediyorum. Herkesi bekliyorum. Kayseri'mizi ve Erciyes'imizi tanısınlar.
Burası Ağrı. Ağrı'da kar yağışı sonrası ulaşıma kapanan yüz sekiz köy yolunun ulaşıma açılması için kar kaplanları seferber oldu. Kapanan yolların ulaşıma açılması için İl Özel İdaresi'nin karla mücadele ekipleri seksen yedi iş makinesi, doksan bir personel ve sekiz mobil ekiple mesai yapmaya başladı. Kar kaplanları olarak bilinen ve kar kalınlığının metrelerce yüksekliğe ulaşan yerleri büyük çabalarla temizleyen ekipler yüz sekiz köy yolunun ulaşıma açılması için büyük bir titizlikle çalışmalarını gerçekleştirdi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül kısa bir süre önce inşaat çalışması tamamlanan ikinci gastronomi merkezinde incelemelerde bulundu.
Tarih, kültür, müzik ve gastronomi şehri Şanlıurfa'nın güzelliklerinin dünyaya tanıtılması amacıyla çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kente kazandıracağı ikinci gastronomi merkezi çalışmalarında sona geldi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, inşaat çalışması ve iç dekorasyonu tamamlanan gastronomi merkezinde incelemelerde bulundu. Başkan Beyazgül, yapılan çalışmalar hakkında teknik ekipten bilgi aldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ait Mardin Karayolu üzerinde bulunan Cumhuriyet Tesislerinde gastronomi merkezi oluşturuldu. Yeşil alan ağırlıklı bin metrekare kapalı alandan oluşan gastronomi merkezinde inşaat çalışması tamamlanarak en kısa sürede vatandaşların hizmetine sunulacak. Yöresel yemeklerin hazırlanacağı merkez kent turizmine önemli ölçüde katkı sağlayacak. Yöresel lezzetlerin dünyaya tanıtılması amacıyla kentte ikinci gastronomi merkezi kazandıran Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, turizmin canlanması adına kentte önemli projelere destek veriyor.
Şanlıurfa'da jandarmanın şok yol uygulamasında çeşitli suçlardan aranan üç şüpheli yakalanırken bin iki yüz kırk paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri kaçakçılık suçlarına karşı Birecik, Viranşehir ve Hilvan ilçelerinde şok yol kontrol uygulaması gerçekleştirdi. Narkotik jandarma köpeğinin de kullanıldığı uygulamada çeşitli suçlardan aranan üç şüpheli yakalandı. Yapılan aramalarda ise altmış dört gram esrarla bin iki yüz kırk paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi Harran İlçe Müdürlüğü'nü ziyaret etti.
Kullanım hakkını verebilirim size. Yani
Tarım Kredi Kooperatifi Harran İlçe Müdürlüğü binasını ziyaret eden Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, alanda incelemelerde bulunarak milli ekonominin temellerinin tarımla daha güçlü olduğunun altını çizdi. Türkiye genelinde olduğu gibi Harran'da da Tarım Kredi Kooperatifi Harran İlçe Müdürlüğü, çiftçi üyelerine gübre, mazot, motorin gibi ihtiyaçlarını karşılamalarında büyük destekçileri konumunda yer alıyor.
bin metrekarede
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, sivil toplum kuruluşları ve devletin her kurumuyla sürekli istişare içerisinde olduklarını söyledi.
Harran ilçemizde Tarım Kredi Kooperatifimiz bin metrekarelik alanın içerisine sıkışmış sit alanında küçük bir yapının içerisindeydi ve yüz bin nüfusluk, coğrafi olarak bin kilometre olan Harran Ovamızın çiftçisine hizmette aksaklık yaşıyordu. Fakat biz iki bin on dokuz yılında göreve geldikten sonra şehri imar ederken şehrin ekonomisine katkıda bulunabilecek en önemli yer neresi? Tarım Kredi Kooperatifi dedik. Ve Tarım Kredi Kooperatifimize yedi bin beş yüz metre karelik bir alan verdik Harran Belediyesi olarak. Tarım Kredi Kooperatifi Genel Müdürümüzle de görüşerek Harran'ımıza yedi bin beş yüz metre alana bir kooperatif binası kazandırdık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, gazetecilere yeşil pasaport verilmesi konusunu değerlendirdi. Kurtulmuş, herhalde on on beş sene gibi bir süre mesleğe hizmet etmiş, emek vermiş olan arkadaşlarımızın yeşil pasaport almalarının önünü açmak lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde teklif değerlendirilir. Ümit ediyorum ki en kısa zamanda gazeteci arkadaşlarımızın yeşil pasaport alması mümkün olur, dedi.
Benim bu konudaki kanaatim o, o gün de çok açık bir şekilde söyledim. Belli bir
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen bisiklet şenliğine katıldı ve gazetecilerin yeşil pasaporta ilişkin sorusunu cevapladı. Kurtulmuş, yeşil pasaporta ilişkin soruya şöyle yanıt verdi.
Benim bu konudaki kanaatim o, o gün de çok açık bir şekilde söyledim. Belli bir süre bu mesleğe emek vermiş olan değerli basın mensubu arkadaşlarımıza yeşil pas, pasaport verilmesi gayet şık bir davranış olur, gayet doğal bir davranış olur. Herhalde on beş sene gibi bir süre ya da on sene gibi bir süre bu mesleğe hizmet etmiş olan, emek vermiş olan arkadaşlarımızın yeşil pasaport almalarının önünü açmak lazım. Tabii burada karar verecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu konuda teklifler değerlendirilir. Ümit ediyorum ki böylece on Ocak günü itibariyle de Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla da bu yaklaşımı bir kere daha buradan ifade etmiş olalım. olalım. En kısa zamanda da gazeteci arkadaşlarımızın yeşil pasaport almaları mümkün olur.
Sayın seyirciler, Diyarbakır'ın Silvan Belediyesi garaj amirliğine saldırı girişiminde bulunan dört terörist ve bunlara yardım yataklık eden bir kişi İstihbarat ve T E M Şube Müdürlüğü tarafından yakalandı.
dört Ocak'ta saat yirmi bir sıralarında Diyarbakır'ın Silvan İlçe Belediyesi Garaj Amirliği'nde P K K K C K terör örgütü mensuplarınca park halindeki araçlar yakılmak istendi. Belediye çalışanlarına park halindeki araçların yakılacağı söylenerek biri elinde tabanca olmak üzere yüzleri maskeli dört terörist ve yardım yataklık eden bir şüpheli İl Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve Terörle Mücadele Müdürlüğü'nce dün gözaltına alındı. Yapılan aramalarda olay esnasında kullandıkları kıyafetler, kar maskeleri ve molotof kokteyli yapımında kullanılan yanıcı maddeler ele geçirildi. Şüphelilerin işlemleri sürüyor.
Bursa'da bir benzin istasyonunda içi sucuk dolu kamyoneti ve içindeki etiketsiz sucukları tazikli suyla yıkarken görüntülenen iki şahıs jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Tarım İl Müdürlüğü Gıda ve Yem Şubesi ekipleri etiketsiz sucuklar sebebiyle şahıslara idari işlem yaptı.
Bursa'nın Gemlik ilçesine bağlı İstanbul Yolu Kurtul Mahallesi'ndeki bir benzin istasyonunda iki kişinin panelvan minibüsün içerisindeki sucukları tazikli su tabancasıyla yıkadığını fark eden bir vatandaş o anları görüntüledi. Görüntüler sosyal medyada paylaşılınca Bursa İl Tarım Müdürlüğü ve jandarma ekipleri harekete geçti. Görüntülerdeki benzin istasyonunun güvenlik kamera kayıtlarından sucukların yıkandığı panelvan minibüsün plakasını belirleyen jandarma ekipleri aracı Gemlik ilçesinde buldu. Minibüs jandarma karakoluna götürüldü. Sucukların neden ıslatıldığı tespit edilemezken inceleme sonrası Bursa Tarım İl Müdürlüğü Gıda ve Yem Şube Müdürlüğü ekiplerinin sucukları imha edeceği belirtildi.
İfade vermesi için jandarma karakoluna getirilen şüpheliler hakkında Türk Ceza Kanunu'nun yüz seksen altıncı maddesi uyarınca işlem yapılacağı kaydedildi. Tarım İl Müdürlüğü ekiplerinin de sucukların etiketsiz olması sebebiyle idari para cezası uygulayacağı belirtildi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak hizmet veren Şanlıurfa Bilim ve Sanat Merkezi Anaokulu'nu ziyaret ederek kurumsal çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Yetenekliler ve Zekalılar e, projesi kapsamında.
Vali Hasan Şıldak ve eşi Fatma Nur Şıldak robotik kodlama, zeka oyunları, resim, yetenek, spor ve müzik atölyelerinde çeşitli eğitimlerin düzenlendiği anaokulunu ziyaret etti.
Seyran merhaba, biz seninle daha önce tanıştık diye hatırlıyorum.
Atölyelerde devam eden uygulamalarla ilgili bilgiler alan Vali Şıldak çocuklarla buluşarak onları dinledi.
Bizim evde de oyuncak gitar var.
Çocuklarla bol bol sohbet eden Vali Şıldak ardından Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Vural, Merkez Müdürü Eyüp Kuş ve eğitmenlerle de bir araya gelerek kurumsal çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Yapabilir miyiz?
Mesela buradan yola çıkarak şunu da düşünebilir bakan.
Okuldaki incelemelerinin ardından Vali Şıldak, Şanlıurfa'nın genç potansiyelinin eğitimin her alanıyla buluşturulmasının önemine dikkat çekerek özellikle okul öncesi eğitime vurgu yaptı.
Özel durumu olan çocuklara nasıl?
Sayın seyirciler, Gaziantep'te soluk borusuna yemek kaçan öğrenci okul müdürünün yaptığı Heimlich manevrasıyla hayata tutundu. O anlarsa okulun güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Gaziantep'te soluk borusuna yemek kaçan öğrenci okul müdürünün yaptığı Heimlich manevrasıyla hayata tutundu. İddiaya göre okulda öğrenim gören beşinci sınıf öğrencisi Muhammed Fatih İsmail, teneffüs sırasında yemek yerken ağzındaki lokma soluk borusuna kaçtı. Olay sonrası çırpınmaya çalışan öğrenci diğer öğrenci ve öğretmenler tarafından fark edildi. Daha sonrasında ise Muhammed Fatih İsmail'e okul müdürü Cengiz Temiz Heimlich manevrası uygulamaya başladı. Okul müdürü Temiz'in manevrası sonrası İsmail'in soluk borusuna tıkayan yemek çıktı. Olay sonrası ölümden dönen öğrenciyle birlikte herkes rahat bir nefes aldı. O anlarsa okuldaki güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Van'ın Başkale ilçesinde şiddetli karın ağrısı şikayeti olan hasta helikopter ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Van'ın Başkale Devlet Hastanesi'ne şiddetli karın ağrısı şikayetiyle başvuran otuz yedi yaşındaki hastanın ileri tetkik ve tedavisine karar verildi. Karayoluyla ulaşımın problemli olması nedeniyle bölgeye ambulans helikopter görevlendirildi. Hasta, hastane yakınına inen ambulans helikopterle Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki kütüphanelerde öğrencilere dershane ortamında eğitim sunuluyor. Öğrenciler sınavlara Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kütüphanelerde hazırlanıyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı Kütüphaneler Şube Müdürlüğü'ne bağlı kütüphanelerde hafta sonu yoğunluğu başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kütüphaneler özel dershaneleri aratmıyor. Huzurlu ve güvenli ortamda ders çalışma, her türlü kitap ve kaynak imkanı sağlayan Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kütüphaneler öğrencilerin vazgeçilmez ders çalışma ve kitap okuma alanı oldu. Profesör Doktor Abdülkadir Karahan Kütüphanesi'nde ders çalışmaya gelen öğrenciler desteklerinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür etti.
Ee, buraya K P S S çalışmak için geliyorum. Sabah sekizden akşam dokuz buçuğa kadar burada kalıyorum. Ee, benim için güzel oluyor. Evde çalışamıyorum. Buranın ortamı e, çok güzel. Arkadaşlarımızla beraber birbirimizi güdülüyoruz. Ee, bu şekilde iyi oluyor.
Y K S öğrencisiyim. Sabah sekizden akşam dokuz kırka kadar buradayım. Bu kütüphane bana çok güzel şeyler kattı. on ikinci sınıfım ve çok memnunum buradan.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum.